Yarın falan hikaye. Sefalar getirdiniz efendim.
Sevgi
seksen beş milyon. Tabii sürekli göç hocam. Erzurum'un ve Türkiye'nin yüzde yirmi iki oy alarak
Hep hakkı tutup kaldıran sur ve siperdir yüreği.
Hepinizin bildiği gibi on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Yeniden Refah Partisi olarak ülkemiz için, milletimiz için, devletimiz için, torunlarımızın, çocuklarımızın, yeni nesillerin geleceği için Cumhur İttifakı çatısı altında seçimlere girdik. Herhangi bir pazarlık yapmadan, şahsımız veya partimiz için herhangi bir talebin, beklentinin içerisine girmeden bu adımı attık ve sözde namus kavramının kökünü kazıyacağız diyen İstanbul Sözleşmesi'ni geri getireceğiz diyenlere fırsat vermemek için böyle bir tavır içerisinde olduk. L G B T Türk aile yapısını etkilemez, zarar vermez diyenlerin bu zihniyetin iktidar olmaması için böyle bir tavır içerisinde oldu. Okul öncesinde beş yaşında, altı yaşında çocuklara Kur'an öğretmek Taliban zihniyetidir, çağ dışılıktır diyenlere bu ülkeyi, bu devleti teslim etmemek için böyle bir tavrın içerisinde oldu. Evet, milletimiz de aynısını yaptı. Milletimiz yaşadığı bütün ekonomik sıkıntılara rağmen, enflasyona rağmen, geçim derdine rağmen, çok sıkıntıda olmasına rağmen milletimiz de aynen bizim gibi devletinin, ülkesinin, vatanının geleceğini düşündü ve seçimlerde üzerine düşeni yaptı. Yüzde yetmişi geniş halk kesimlerinden, dar gelirliden toplanan vergilerden oluşan bu mevcut çarpık vergi sistemini adil bir vergi sistemi haline dönüştürülmesi lazım. Yüzde yetmişi dolaylı vergi. Zenginden daha az, fakirden daha çok vergi alan bir sistem. Hayır, adil bir vergi sistemine geçilmesi lazım. Katma değeri yüksek olan ürünlerin üretilmesi, ihracatı için devletin kolları sıvaması, taşın altına elini koyması lazım. Halka açık kanallardaki akşam saatinde yayınlanan dizilere, programlara bak. Ahlakı ifsad etmesi için bir programın sadece müstehcen, sadece açık saçık olması gerekmiyor. Senaryo da ahlakı ifsad ediyor. Kim kimin babası, kim kimin annesi, kim kimin çocuğu belli değil. Bu dizileri on yaşında, on iki yaşında, on üç yaşında çocuklara izletiyor.